Merhaba arkadaşlar. En başarılı bakan anketi açıklandı. Bakan Özer, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer kaçıncı sırada? Bugün ona bakacağız. Asal Araştırma tarafından yapılan Cumhurbaşkanı ve kabinede en çok hangi ismi başarılı buluyorsunuz anketi sonuçlandı. Evet arkadaşlar, 3-8 Temmuz 2022 tarihleri arasında Asal Araştırma ve Danışmanlık Şirketi tarafından 26 ilde anket çalışması yapıldı. Vatandaşlara Cumhurbaşkanı ve kabinede en çok hangi ismi başarılı buluyorsunuz diye. Birinci sırada Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu yer aldı 14.6 ile. İkinci sırada Sağlık Bakanı Fahrettin Koca yer aldı 12.3 başarı oranıyla. Üçüncü sırada Hulusi Akar 11.5 başarı oranıyla yer aldı. Evet, dördüncü sırada İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 10.7. Beşinci sırada 6.8'lik oranla Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay. Altıncı sırada Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı 5.2 başarı oranıyla Murat Kurum. 10. sırada arkadaşlar, 6. sırada Çevre ve Şehircilik Bakanı. Evet arkadaşlar, bu haberde yanlışlık yapılmış, 6'dan 10'a geçilmiş. 7. sırada Gençlik ve Spor Bakanı Kasapoğlu var. Mehmet Kasapoğlu, Gençlik ve Spor Bakanı 7. sırada. 8. sırada arkadaşlar Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer var. %4 başarı oranıyla. 9. sırada Adalet Bakanı Bekir Bozdağ. 10. sırada Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin. Daha sonra arkadaşlar 11. sırada Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu. 12. sırada 2.6 başarı oranıyla Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank. 13. sırada 2.4 başarı oranıyla Ticaret Bakanı Mehmet Muş. 14'te 2.3 başarı oranıyla Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık. 15. sırada 2 başarı oranıyla Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Ersoy. 16. sırada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez. 17. sırada %1.7 başarı oranıyla Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun. 18. sırada %1.5 başarı oranıyla Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi. Ve son sırada evet arkadaşlar 1.2 başarı oranıyla Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati yer aldı. Sıralama bu şekilde arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.